Olacağım. Tabii e, H D P eş, e, il eş başkanı konuştuğu bir yerde bir H D P bileşeni olarak konuşmak da demokrasi mücadelesi bakımından ya da politik özgürlük mücadelesi bakımından e, ne kadar e, şey olur bilmiyorum ama değişik eksenlerden bazı soruların gerçek cevaplarını aramak gerektiğini düşünüyorum. E, biz de aslında bir kriz, yapısal kriz, devrimciler bakımından yapısal kriz ve yeniden yapılanma tartışması yapıyoruz yoldaşlar. E, çünkü devrim yapamıyoruz yani. Durum bu. Ne kendimizde devrim yapabiliyoruz, ne örgütlü çalışmamızda, ne çalışma tarzımızda, ne kadrolaşmada. Yani bu iddia, bu ufuk, bu irade meselesi fevkalade tartışmalı. Ben bu dönemi biraz bin sekiz yüz yılların sonuna benzetiyorum. Onun için de başlangıç için aslında, yani tabii konuşmaları dinleyince biraz çerçeveyi değiştirdim. Aslında başka bir çerçevede gelmiştim. Ne yapmalı, nasıl yapmalı? Aslında sizin bir meseleye nasıl baktığınız ve buna dair yöntemi ve bu yönteme bağlı araç biçimleri tartıştığınız sorular oluyor. Yani biz burada aslında anlayış, yöntem ve buna bağlı program tartışmamız lazım. Yani eğer o soruyu sorur, sorduğunuz anda bunun cevabını da buradan örgütlemeniz gerekiyor. Doğal olarak hedefinizin ne olduğu aslında sizin ne yapmanız gerektiğini ve nasıl yapmanız gerektiğini de biçimliyor. Yani düzeni değiştirmek mi istiyorsunuz? Düzeni restore etmek mi istiyorsunuz? Yoksa düzen içinde pozisyon mu almak istiyorsunuz? Eğer birincisi ise ikinci ve üçüncünün araç ve biçimlerinden son derece farklı olmak zorunda. Ha bu bunları birinci yaparken ikinci ve üçüncünün kendi içinde bazı kazanımları elde etmeyeceğiniz anlamına gelmez. Bunu yani bunu ütopyacılar söyleyebilir yani. Bunu dümdüz okuyan anarko-sendikalistler değişik şekilde Marksistler suçlamak için üretebilirler. Ya da değişik liberalizm cenahlarındaki akademi dünyası bunu böyle kendi dünyalarından üfleyebilirler. Ama bizim gerçeğimiz o değil yani. Daha bin sekiz yüz doksan sekiz, yani hafızam beni yanıltıyor olabilir, Lenin nereden başlamalı diye bir makale yazıyor. Aslında bir programcık, bir program şey. Nereden başlamalı? Bir nihayetle bir program öngörüsü. Ve Lenin bu makalesini yaparken bir şeye yaslanıyor. Hani bizde bu çok kullanılan şeyler var. Biraz böyle aşınmış, birbirine çok karışmış. Yani devrim mi, parlamento mu, işte isyan mı, gezi mi, yoksa seçim mi? Ya bunlar bir kere kategorik olarak farklı kavramlar yani. Farklı kavramlar, mücadele biçimleri de farklı bunların yani. Bunların yeri de farklı oluyor yani. Dolayısıyla söyleminiz de farklılaşıyor yani. Bir ve aynı bunları çuvala koyup hepsini böyle bir sallamak, sallamak şeyinden çıkmamız lazım.
Mesele şu, son, somut durumun somut tahlili denilen bir şey var değil mi? Hepimiz için düstur. Nedir bu? Çok açık bir şey. Lenin de yapıyor o dönemde. Şimdi biz de hani bir oradan bir çıkarım yapacağız. Yani nasıl bir er, ekonomik örgütlenme ve bunun döngüsü içindeyiz? Nasıl bir siyasal yönetim biçiminin ve tarzının içindeyiz? Egemenlik ilişkilerinin nasıl bir bileşimi ve karakteri var? Düşünsel, kültürel kodlar ne söylüyor? Kalıntılar sorunu ne diyor? Bunların hepsi aslında bizim o somut durumun, somut tahlilinin ne diyelim saç ayaklarını oluşturuyor. E doğal olarak da bu soruların karşısında bir, bir şey arıyorsunuz. Ya bir cevap aramanız lazım yani, değil mi? Bu sefer de siz ona cevap vermeniz lazım. Çünkü buna muhatap olanlar var, bunun kadrine uğrayanlar var. Nasıl bir sınıfsal ilişki ve çelişkiler toplamı ve keskinlik düzeyine? Toplumsal çelişkiler ne durumda, kimler ve ne durumda? Bu çelişkilerin düzeyi ne durumda? Bunlar sizin cevaplarınızı oluşturuyor. Doğal olarak da nereden başlamalı sorusu, kanımca aynı zamanda ideolojik hegemonya mücadelesinde sosyalistler bakımından son derece e, ne diyelim başat bir e, soru. Yani bunu söylemek lazım. Doğal olarak da Lenin de bu nereden başlamalı da üç şey söylüyor. Ne yapmalı da zaten bu üç şeyin peşinde gidiyor. Yani ne yapmalı kitabı bu üç şeyin peşinde gidiyor. Ben bunu önemsediğim için burada hani e, bu tartışmada e, ne diyelim e, konuşma zeminimi güçlendireceğini de umduğum için e, bu meseleyi önemsiyorum. Çünkü gerçekten öncüyü ve kitleyi analiz etmek gerekiyor. Yani genel geçer işte birleşelim, işte buluşalım, kesişelim, farklılıklarımızı değil benzer. Hayır. Buna itiraz ediyoruz. İtiraz etmeliyiz. İdeolojik mücadeleyi güçlendirmeliyiz. Bakın biz ideolojik hegemonya mücadelesinde burjuvazinin son derece gerisindeyiz. Bizi muhatap almıyor. Çünkü ancak siz onu ideolojik olarak yendiğinizde ya da o ideolojiyi yenecek örgütlenmeyi, kitleyi ve onun diye mücadelesini örgütlediğiniz anda siz orada bir ideolojik olarak muhatap olursunuz. O hegemonya mücadelesinde bir taraf olursunuz. Değil mi? Bu bir gerçek yani. Bunu bir görmek lazım. Ve Lenin şöyle söylüyor. Diyor ki nereden başlama? Bir, nereye saldıracağız? Ya saldırı noktaları neresi yani? Nereye saldıracağız gerçekten? Değil mi? Mesela bu. Çok. E şimdi saysak Umman.
Peki bunun karşısındaki görevlerimiz ne? Ama en başta örgütsel görevlerimiz ne? Bu saldıracağımız noktaların karşısında örgütsel görevlerimiz ne? İkinci sorusu bu. Üçüncüsü, bütün ülkeyi hatta coğrafyayı kapsayacak militan bir örgütü aynı anda ve çeşitli yönlerden kurma. Bu, bakın bunu tekrar üzerine çeşitli yönlerden kurma. Yani nereden başlamalı meselesine başlarken Lenin ne yapmalının zemininde böyle bir aslında bu Rus Sosyal Demokrat İşçi Partisi hazırlığına bir program tartışması. Yani öyle okumak lazım. Ve Lenin de buna cevap veriyor. Diyor ki en acil görevimiz Rus Çarlığın otokrasisi altında inleyen, en küçük bir ekmek için haykıran işçi sınıfını sopalayan Çar polisinin, en küçük bir ulusal kolektif hakkı isteyen ulusal hakları için direnen ezilen uluslar için politik özgürlüğün kazanılması. Birinci halkayı böyle koyuyor. Sosyal Demokrat Parti'nin, o zaman biliyorsunuz tanımlamalar böyle oluyor. Sosyal Demokrat Parti'nin birinci ve en acil görevini politik özgürlüğün kazanılması koyuyor. Şimdi gelelim bizim ülkemize. Bunu şöyle alabiliriz. Bugünkü bizdeki otokrasi rejimi e, ya da işte tek tip e, rejim, e, işte en küçük, işte e, az önce e, E M E P'ten arkadaş da e, söyledi. Dedi ki etkili yasal grev yapılamıyor. Yapamazsınız. Yapamazsınız. Sendika üye oldukları için işten atılıyor işçiler, atılırlar. En küçük hak için sokağa çıkarsınız, polisin şiddetiyle karşılaşırsınız. Onun savcısıyla, değil mi? Polisin savcısıyla hepimiz geçiyoruz tezgahtan. Onun hapishane müdürüyle, onun mahkeme başkanıyla karşı karşıyasınız, değil mi? Yekpare karşımızda duruyorlar. O zaman mesele burada kilitleniyor işte. Meseleye şuradan başlayacağız. Yani bu egemenlik ilişkilerini ele alırken, ben bu arada kaçırdım, kaçta başladım ona göre.
Daha e, on dakika var.
Ha iyi, çok iyi o zaman. Daha çünkü daha yeni başlıyor. <laughs> Ee, ve Lenin buna bir cevap veriyor. Hani bizim, ya sonuçta bizim coğrafyamız yani mes, e, ne diyelim, bizim coğrafyamızda tartışma çok götürür denklemler var çünkü. Diyor ki, o günkü ekonomist mücadele yürütenlere söylüyor. İşçi sınıfı mücadelesi dışındaki hiçbir mücadeleyi görmeyenlere şöyle söylüyor. Diyor ki, ekonomik mücadelenin arkasında mıdır politik mücadele? Lenin hemen cevap veriyor. Hayır. Yani Lenin, niye Lenin diyorum? Çünkü çoğumuz Marksist-Leninist şeyi değil mi? Yani hem yöntemi hem anlayışı refer ediyoruz. Ya Lenin çok büyük bir filozof, çok büyük bir devrimci yani. Şimdi hakkını yemeyelim yani. Tabii ki aşıldığı yanlar var yani. Tabii ki eleştirdiğimiz, eksik bulduğumuz yanlar var. Vallahi eleştireceğiz de yani. Hiç kimse şey değil yani. Ne diyelim?
Eleştirilmez değil yani. Sonuçta bu Allah emri Kur'an değil yani sonuçta. Bir de bizim şöyle de bir sorunumuz var. Buradan geçerken bunu da söylemeden edemeyeceğim. Biraz salon hareketlensin diye de böyle kışkırtıcı ara ara şeyler dürtüyorum. Yani Müslüman dünyasının başına en büyük bela nedir biliyor musunuz? Kendisi de öyle de ama öyle değil yani. Nedir biliyor musunuz? Hadisler. Hadis, hadis. Bizdeki Marx, Engels, Lenin, Mao, işte Enver Hoca falan filan uzatabiliriz. Ya yazmış bir yerde ama öyle bir bağlamından çıkıyor ki yani ya hadis oluyor işte yani.
Hadis oluyor işte.
Ya hadis oluyor çünkü bu neden biliyor musunuz? Bu bizim düşünsel kolaycılığımız, düşünsel ezberimiz, kendimizle hesaplaşma gücümüzün zayıflığı ile ilgili bir şey. Kendimizi yıkmak zorundayız yani. Biz bu devrimci kriz, yani yapısal kriz meselesini ve yeniden yapılanmayı düpedüz böyle ele alıyoruz.